Sandığa gidin, dil faşizminden <laughs> böyle kaşınırsın.
Objektivist Yaşam'a hoş geldiniz. Ben Yiğit. Bugün Orçun'la beraberiz ve dil faşizminden bahsedeceğiz. Dil.
Ne bu ne bu dil faşizmi Yiğit?
Bu dil faşizmi nedir? Dil faşizmi senin kullanmadığın kelimelerin sana dışarıdan zorla ya da toplumun kullanmadığı kelimelerin sana zorla bu kelimeyi bak kullan, bak ne güzel kelime, bak bak aa şey işte kullanmazsan ne kadar ayıp demesi bence.
Şeyde dahil mi acaba buna o zaman? Ee, kullanılan kelimelerin, yani toplumda kabul görülen kelimelerin hayır yanlış kullanamazsın denilmesi falan.
Evet. Bu gerek telaffuz olarak gerekse e, hani hiç kullanılmamış farklı kelime olarak hani sözlük anlamı olarak da aynı şekilde.
Mesela aşko kuşko.
Aşk kuşku bence olması gereken bir şey. Çünkü dil herkes kullanıyorsa dilde vardır. Çünkü dil böyle bir şey.
Araşmak.
Ben ne oldu anlama geldiğini bilemedim şu an.
Telefonla birbirimizi arayıp konuşalım.
Ha, karşılıklı araşmak.
Hı.
E, var işte.
Hoşlaşmak.
Karşılıklı hoşlaşmak.
Karşılıklı hoşlanma.
Ama bak e, eşteş, e, işteşlik var. Karşılıklı bir işlem yapılıyor. Herhangi bir fiili işteş yapmışız. Hoşlaşmak, hoşlaşmak olmuş.
Ama T D K kabul etmiyor bunları.
Şimdi <laughs> T D K bence, hatta T D K daha da doğrusu T D K'ymiş gerçekten.
T- T D K'ymiş aynen.
Türkçe en çok zedeleyen kurum. Şöyle ki, dili kim konuşursa o karar verir. O hani bu seksen beş milyon ol-, olmak üzere doksana belki gidiyoruz, doksan milyona doğru gidiyoruz. Bu doksan milyon toplam toplum kanısı karar verir. Bu gerek bölgesel olur. Hatta benim hani tamam kaba etinden uydurduğum rakam şu şekildedir. Toplumun yüzde sıfır nokta beşi bir kelime ko-, kullanıyorsa o kelime vardır. Yok.
sıfır nokta beşi.
Ben, benim düşündüğüm bu şey o.
Hmm.
Buna çünkü ben şeyleri de koyuyorum. Ee, bazı ağızları da koyuyorum. Şöyle ki e, klorak. İzmirliler işte hani çamaşır suyuna klorak diyorlar ya.
Hmm.
Artık bu hani e, hatırı sayılır bir güruh bu, bunu konuşuyor. İzmir ağzında var. Ama dolayısıyla İzmir ağzı Türkçenin dahilinde olduğu için Türkçe'de de var. Kediye Antep'te pişik derler.
Ha, yine İzmir'de çekirdeğe çebedek derler.
Yok. Mesela o zaman çebedek bildiğim kadarıyla e, sözlüklerde bulunmaz. <laughs> İyi misin?
Canım çebedek çekti de bir
Tuzlu tuzlu çebelek.
Tuzlu çebedek çok severim. <clears throat>
Ama biz mesela buraya gelmeden önce <laughs> T D K'nın, T D K'nin
T D, e, T D K'yı destekliyorsan T D K diyorsun.
T D K'nın <laughs> Bazı ürettiği muhteşem kelimelere baktık. Şimdi sana bu T D K'nın muhteşem kelimelerinden bir cümle kuracağım. Hazır mısın?
Bekliyorum.
Ben kız arkadaşımla e, tüytop oynuyoruz. E, tüytop oynarken kendisi benim ahırdaşım oluyor. E, ama geçenlerde bizim vuraçımız kırıldı. Ben bu vur-, vuraçı, e, yenisini almak için de vuraç, bu vuracın yenisini almak için de geçenlerde bir tane spor mağazasının rek-, e, reklamını gördüm duyumlulukta.
Neyde? Duyurumlukta.
Duyurumlukta, affedersin, duyurumlukta. Ben de bu mağazayı genel ağda arattım. Ee, çeşitli alan top, e, vuraçları vardı ama bana tüy top vuraçı lazımdı. Ee, işini bilen bazı aksakalların da yorumuna bakaraktan, e, dur hangi kelime kaldı? <laughs> İşini bilen bazı aksakalların da yorumuna bakaraktan tam bir tatbilir edasıyla, e, aradığım vuracı aldım. Ne anladın sen bunda?
Yani video için uygun bir içerik değil sanırım. Anlattığın <laughs> şey Lubunyaca diye tahmin ediyorum bu anlattıkların.
<laughs> Ha, Lubun, Lubunca mı, Lubunyaca mı?
Lubunca, Lubuncaydı pardon.
Ona da karışmışlar. Sevici. Neydi? Aktif lezbiyen, e, aktif eşcinsel kadın.
A- aktif eşcinsel kadın.
Sevici.
Yani buna niye T D K kelime buluyor? Ben onu da merak ettim.
Diğerleri sevmiyor mu?
Aynen, bir de ha öyle bir şey var. Ne sevici ne?
Sevici. Lover. <laughs>
Ayrıca buradan işte izleyen şey varsa, pratisyen hekim varsa sizin de isminiz artık düz hekim olmuş.
Mesela ge- e, geçen tıp mezunu bir arkadaşımla karşılaştım. Dedi branşını seçtim. Yo ben düz hekim dedi. <laughs> Ben de bir ürkü hali sardı beni tabii ki de. Bu da panikmiş aynı zamanda ürkü.
Hemen emmeçi çalıştırsaydım.
Emmeç neydi bir saniye.
<laughs> Aspiratör.
<laughs> Aynen biz e- evde mesela balık pişirirken genelde ben emmeçi çalıştırıyorum yoksa ev kokuyor. Ha bu arada az önce bahsettiğim cümle de şu. Tweet badminton, genel A internet, duyurumluk e, neydi billboard, e, aksakal e, eh- ehil miydi?
Hı. Ee, duayen.
Duayen. Aksakal duayen. Ahırdaş, eküri, eş.
Hı hı.
Tatbilir gurme. Ah, vuraç raket, alan top tenis, vuraç raket.
Vuraç raket.
<laughs> İşte oklava yazmışız. Oklava ne?
Oklama, dart.
Dart. Evet.
Sıralaç neydi peki?
Hatırlamıyorum. Sıralaç.
Bindirim remix.
Bin, ya şey, eğer mesela müzik işiyle uğraşıyorsanız eee, yeni bindirimler yapabilirsiniz. <laughs> Yine artı on sekiz yapıyorum sanmayın. Bindirim remix. Çünkü
Ayrıca e, bindirim yaptığınız şarkılara görümsetmeler çekebilirsiniz.
yine artı on sekize gidiyor galiba. <laughs> Artı on sekiz de- demişken e, kaput neydi?
Prezervatif de kaput olmuş. Kaput da Fransızcadan geliyor. Palto demek.
<laughs> Palto.
Yani buradan bir paltosu olarak <laughs> bereniz ve atkınızı da unutmayın.
Üşütmeyin. <laughs> Soğuktur dışarısı.
Kaputunuzu takarken.
Atkıda yüzük oluyor galiba.
Söylediğim şey buradan iyi anlaşılıyordur herhalde. Bunların hiçbirini biz normal bir şeyde, diyalogda duymadık. Duymayacağımıza da eminim. Hiçbir şekilde de bu kelimelerin kabul görmeyeceğine eminim. Çok çünkü temel bir sebebi var. Tepeden geliyor.
Hı hı.
Orada T D K'da on tane adam oturuyor. Yetkinlikleri ne olursa olsun hiçbir şeyle alakaları yok konuyla. Mesela herhangi biri acaba şey miydi, L G B T miydi de sevici bence uygun olur dedi şey için, lezbiyen için. Ya da alan top şeye mi sordu?
Abi
Tenisçi hiç kimseye sordular mı?
bence sevici L G B T arasında biraz şey rekabete de yol açıyor. Hani e, gayler demez mi? Hayır biz daha seviciyiz, biz daha fazla seviyoruz diye. <laughs> Bence T D K'nın yaptığı bir bölücülük bu. <laughs>
Hayır, zaten cinsiyetçi olduğundan böyledir yani. Kadınlar arasındaki daha hoş görülüyor ya şeyde, bizimki gibi toplumlarda.
Hmm.
Neyse ama yani eksperlere de sorsalar, bunların hepsine mesela alanının en şey uzman insanları da karar verse kime ne? Yani bu şey bir şey değil ki, organik bir şey yok ki burada. Kim kullanacak bunu? Nasıl girecek bunlar dile? Yazarların hiçbiri şunları kullanır mı mesela?
Şimdi dille ilgili, dil canlı bir şeydir. Beslemezseniz ölür. Bazı diller hatta ölüme muhtaçtır. Ee, bazı diller hani e, ölmek üzere, bazı diller ölmek üzereyken son anda yaşamaya devam eder. Ama bunlar hiçbir zorla olacak şeyler değildir. Tamamen doğal haliyle gidecek, gitmesi gereken şeylerdir. Siz tüm dünyaya yoğurt dediniz. Bak, kimisi yogurt diyor, kimisi yoğurt diyor. Ama he-, hepsinin kökeni buradan geliyor. Başka bir yoğurt da yoğurt demeyince hmm, yoğurt de, demedi diyor. Ama biz aynı şekilde yabancı kelimeleri de aynı şekilde, e, aynı sevecenlikle, aynı hevesle almalıyız.
Hı.
Ya, sen bul. Sen bul. Mesela bilgisayar bak. Bilgisayarı anlayışı karşıladım. Kompüteri bilgisayar dediler. Güzel, güzel bir şekilde çevrildi. Ama bu gene T D K baskısı olarak görüyorum. Çünkü kompüter kompüterdi seksenlerde doksanlarda.
Yani tabii <clears throat> T D K diye bir kurum olması aslında sağlıklı, makul bir şey. Yani bir e, dil varsa o dille ilgili genel gramer kurallarının falan değerlendirilmesi ya da şey e, belli bir sisteme oturtulması, bununla ilgili müfredat çıkarılmasına, çünkü herkes okuma yazma öğreniyor çünkü. Herkesin şey yazması bekleniyor, kendi dilini makul bir şekilde yazması bekleniyor. E, ama işte yani imla imla işi de biraz sıkıntılı. E, şey değil de mesela çok aptal bir şekilde ayrı yazılan ya da birleşik yazılan sözcükler var. Keyfi olarak yani.
Veya, eee, çok saçma bir şekilde ya da.
Ya da mesela yasında da anlamında ama
Ama oradaki daha dahiliyet anlamında ya.
ha ama ne gerek var? Ya da zaten tek başına bir ilgeç.
Daha sinir olacağımız bir şey söyleyeyim. Abi.
Benim çocukluğumda, ilkokulumda senelerce bize zorla şeydir, abi diye yazılmaz. Ağabey.
Ağabey.
Ağabey. Sen hiç ağabey gördün mü? Ağabey.
Bir dizide vardı sanırım. Neydi? Asmalı Konak mıydı? Ne? <laughs>
<laughs> Sonrasında ben herhalde lisede falandım. O bir ara yeniden A B I. Abi. Hani ya da abi oldu.
Hı. Abi.
Abi. Yeniden abi oldu o. Ve hani olması gereken de bu. Doğal olarak bir şeydi. Uzun süre böyle insanlar hayır o ağabey, abi yapamazsınız dendi. Benim çok iyi hatırlıyorum. İlkokulda benim buradan bazı sınavlarda puanım kırıldı abi yazdım diye. Ama ben haklıymışım. Ben o puanımı geri istiyorum ilkokul hocamdan.
Hayır, bir de e, işgüzarlık yapıp işe yarar faydalı şeyleri de çıkarıyorlar. Mesela bence inceltme işaretleri faydalı bir şeydi.
Evet.
Niye çıktı inceltme işaretleri? Niye kullanılmıyor artık? Neden yani? Niye böyle bir şeye karar verdiler ve niye böyle bir şeye karar veren bir şey var?
Mantıklı.
Kurum yapısı var.
Bak İng- İngilizce'nin sistemi biraz daha benimsek. Ne? Cambridge'dir, Oxford'dur. Akademisyenler buna karar verir.
Hı.
Der ki hani yani düz memurdan daha farklıdır akademisyen. Araştırır ya buna ihtiyaç var mı der. Hani o alanda olabilecek en üst seviyedir akademisyen. Profesördür çünkü. Hani daha üst seviyesi yok. Hani ustasısın sen bu işin. Dolayısıyla dilin ne olduğunu, organikliğini daha iyi kavramış insanlardır. Sen K P S S ile oraya gelmiş bir memur değilsindir. Dolayısıyla hani daha inandırıcı, daha anlaşılır geliyor. İşte Cambridge sözlükleri, Oxford sözlükleri İngilizce için. Ama biz de sen hiç Ankara Üniversitesi'nin sözlüğünü gördün mü?
Hı.
Ben de görmedim. Ben T D K dışında ha, başka hiçbir sözlük görmedim.
Türk Dil Kurumu'nunkini gördüm aynen.
Çünkü çünkü tekelinde T D K.
Yani işte bu, bununla birlikte bir de dile bu şekilde suni müdahaleler şeyi de etkiliyor. E, belli alanların gelişmesini ve ilgiyi falan da etkiliyor. Bu şey mevzu felsefe. Türkçe felsefe kitabı okunmaz.
Evet.
İnanılmaz zor okumak. Yani okunmaz derken tabii ki İngilizce bilmiyorsanız bunları bir şekilde Türkçe'ye çeviriyor. Çok tırnak içinde değerli akademisyenlerimiz. Çünkü kendilerini çok değerli gördükleri için e, Göktürkçe kelimelerle değiştirmeye karar verdiler. Çok temel kelimeleri felsefenin yani şeyde İngilizce'de, Almanca'da, Fransızca'da kabul gören ve genelde onların bir benzeşimiyle hani telaffuzu uyarlanmış versiyonlarıyla ya da olduğu gibi hep italik olarak kullanılan kelimeleri. Dediler ki biz ne yapsak ne yapsak bunların yerine Göktürkçe kelimeler kullanalım. Neden? Ne, niye? Yani ruh hastası mısınız? Ve yani ben felsefeye çok ilgili bir insan olduğum halde şeyi almıştım. Pür aklın eleştirisini Türkçe almıştım. Her son aldığımda Türkçe felsefe kitabıdır. Ondan sonra bir daha Türkçe felsefe kitabı almadım.
Okunmuyor çünkü ben şeyleri bilmiyorum. Normalde başka yerlerden referanslarla bilebileceğim ya da ön hazırlığıyla bilebileceğim kelimeleri hiçbir şekilde anlamıyorum. Ya da aklımda kalmıyor çünkü bana bir şey ifade etmiyor o kelimeler. Niye ben ne, ne kadardır Göktürkçe konuşuyordum da Göktürkçe bir şey var yani, terimler kullanan bir kitap var. Ve onlar da mesela kendi tekelleriyle, çünkü felsefe kitaplarını akademisyenler çevirir, çok basit şeyler değilse, kendi alanlarını sabote ettiler.
Evet.
Ve birbirlerinin e, boynuzlarını parlattıklarına oturup eminim ne kadar da güzel kelimeler bulduk, birlik sağladık, hepimiz aynı kelimeleri kullanıyoruz diye. Tamam, şimdi birbiriniz birbirinizin yazdığı kitapları okuyun, bravo size, bitti bu kadar.
Dil iki e, şeyden, akttan oluşuyor. Bir alıcı, bir verici. Eğer ki e, bu mesajı anlatmak isteyen kişi karşı tarafa anlatamıyorsa o dil başarısız bir dildir. O ma- mesaj mantıksız, başarısız bir mesajdır.
Hı.
Dolayısıyla dilde iki tane aktör gerekiyor dedim ya. Şimdi ben sana bir şey anlatmak istiyorum ve saçma bir şekilde Göktürkçe ben sana mesaj aktarmaya çalışmışım. Sen, sence bu doğru bir çeviri mi? En başta hani ha evet.
Demin yaptığın gibi işte.
Hani bir de ikimiz de Türkçe biliyoruz kendimizce. Ah bu Türkçe. Bunlar Türkçe az önce söyledik. Kak Shuttle'dan bahsediyor bu arada. <laughs> Şey.
Kakşatıl?
Kak Shuttle diye şey var. <laughs> Uç uzaya çıkan bir <laughs> araçtır Kak Shuttle.
Yo, ben daha otobüs olarak düşünmüştüm.
Badminton'ın bu bu badminton'ın şeyi.
Sadece horozların <laughs> kullandığı.
<laughs> Badminton'ın enteresan bir ürü, vurulan ürünü vardır ya, shuttle ya da kak shuttle odur.
Ha şey, toptan bahsediyoruz.
Yapar ya tüy top.
Biraz badminton topu diyorduk biz ona ama.
Top değil ama işte. Top olması için yuvarlak olması lazım.
Başı top.
İşte tam değil.
<laughs> Ne yapayım abi? Badminton topu deyince anlaşılıyordu sonuç olarak.
Evet, badminton topu. Mesela badminton topu daha mantıklı.
Profesyonel oynayan bir arkadaşım vardı benim. Hatta çok kilolu olduğu halde, yani geçmişinde profesyonel olarak oynamış. Bir maçta böyle bizi madara etmişti. Hatta ikiniz geçin dedi, daha şey olur dedi. Alan korumanız daha kolay olur dedi. Ee, mesela o da kakşatıl demiyordu. Çünkü kakşatıl diyeceği zaman, dediği zaman benim aklıma horozların bindiği <laughs> otobüs geleceğini biliyordu.
Çok şanslısın çünkü benim aklıma bambaşka uzaya çıkan ürkütücü şeyler çıkıyor kak shuttle deyince.
Ya ben de horozu orada hani biliyorsun eş anlamlı şeydi.
<laughs>
Yanan e, taş, taş anlam.
Ben Amerikan İngilizcesi biliyorum. İngiliz değil.
<laughs>
<laughs> Taş Allah'ım. Tamam, söyleyeceklerimiz bu kadar. Biz bugün T D K'ya sövmek için kamerada çıktık. Ve sövdük de.
Aynen, sövmediğimiz kim kaldı bugün?
Kemalistler. <laughs>
Kemalistler.
Ya biz temiz bir linç yiyeceğiz ama hadi bakalım.
<laughs> Tüy topçu komünistler.
Twitter komünistler.
<laughs> Sizin için geliyoruz.
<laughs> Ne tür terör neydi?
Ee, yıldır, yıldırı.
Komünist yıldır, yıldırıcılar sizi. <laughs> Yılmayacağız, yıldırılmayacağız.
Yine bir videoda birilerini offend ettiğimize göre, yine birilerimizi üzdüğümüze göre artık kapatabilirim yine dükkanı. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Beğendiyseniz paylaşın.
Evet, Offensive Network'ten herkese görüşmek üzere.
Oh. <laughs> Bye.
<laughs>